Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesi bu bölümünde çeyrek finali konuşacağız. Türkiye-Hollanda maçını konuşacağız. Maalesef iki bir kaybettik. Çok iyi reaksiyon verdik. Öne geçmiştik. Sonrasında maç iki bir olunca ciddi bir reaksiyon verdiğimizi düşünüyorum. Önemli pozisyonlar var. Uzatmaya götürebilirdik. Eleyebilirdik. Hatta hep söylüyorum, bu, buradaki turnuva ağacına baktığımda final hiç hayal değildi. Ki bunu bence yıllar sonradan tekrardan hatırlayacağız bu anı. Finalin hiç hayal olmadığı bir ağaç, turnuva ağacındaydık açıkçası. İngiltere'nin de durumunu gördük, Hollanda'yı da gördük. Ee, tüm bunlarla birlikte maçın iki bir bitmesi, kaybetmemiz tabii ki çok üzdü beni. Biraz bir tık hani daha gidecek yolumuz varken yarıda kaldı gibi hissediyorum hala. Ama mutsuz da ayrılmadım maçtan. Maç bittiğinde Vole'deki arkadaşlarımla birlikte izledim maçı. Maç bittiğinde mutsuz değilim en azından. Keyfim kaçmamıştı. Çünkü hem bu takımın gerçekten bizim çocuklar sloganına yakışır mücadelesi, vazgeçmemesi, fizik olarak bitmiş olmasına rağmen iki birden sonra gerekli reaksiyonu vermesi, rakip takımda bayağı uluslararası seviyede bir sürü oyuncu, uluslararası deneyimde bir sürü oyuncu olmasına rağmen o bu baskıyı yapması bence gerçekten maçtan en azından ya çocuklar elinden geleni yaptı dedirterek e, ayrılmamızı sağladı. Erken müdahale gelebilirdi. Teknik detayları da konuşacağız. E, oyuncu performanslarını da konuşacağız. Bundan sonrası ne olur onu da konuşacağız tabii ki. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınız eşliğinde Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme tuşuna basmayı unutmayalım diyelim. Ve maça geçelim. Bir kere şunu söyleyeyim. En sonunda söyleyeceğim, en başta söyleyeyim. E, şimdi hatta genç bir jenerasyonumuz var. Bir oyuncu grubu oldukça genç. iki bin beş jenerasyonu. Arda Güler ki çok olgun oynuyor şu yaşında ama çok daha iyisi olacak. Yani bu Arda Güler'in üç dört sezon düzenli oynadığını hayal edin. Fizik olarak iyice oturduğunu hayal edin. Oyun görüşünün iyice artık o zekasının, oyun zekasının ayaklarına iyice hükmettiğini, kuvvet kazanarak hayal edin. Geleceği seviyeyi hayal edin. E, Semih Kılıçsoy maça girer girmez fark yarattı. iki bin beş doğumlu. Düzenli bir şekilde oynadıktan sonra üç dört yıl sonrasını hayal edin. E, Kenan çok parlak bir turnuva geçirmedi ama ciddi bir potansiyel ne olursa olsun. Burada eleştirdik, şimdi de eleştireceğim ama e, potansiyeli net bir şekilde var. Onu da dört beş yıl sonrasını hayal etmemiz lazım. Ahmetcan, süre almayan Ahmetcan turnuvada Ajax'ta düzenli oynamaya başladı. Çok genç bir oyuncu. Onun da potansiyeli çok e, fazla fazla var. Can Uzun kadro dışında kaldı. Bence olabilirdi. Orası ayrı konu ama o da iki bin beşli ve ciddi bir potansiyel. Önemli bir transfer yaptı. Düzenli oynuyor, oynamaya devam edecek.
Hatta e, yine genç oyuncu sayılır ama bu bahsettiğim oyuncular kadar genç oyuncu sayılmayacak Barış Alper ve Ferdi Kadıoğlu var. E, Barış Alper aslında bir sezon düzenli oynayarak geldi bu turnuvaya. Hatta o bu sezonun, geçtiğimiz sezon başında da takım bankosu değildi. Sonradan aldı formayı. Ondan sonra düzenli oynamaya başladı ve bu şekilde turnuvaya gitti. Onun da hala daha kilometresi var. Çok daha şamp- Avrupa Şampiyonası var. İnşallah Dünya Kupası var. Ferdi Kadıoğlu tartışmasız turnuvanın en iyi sol bek performansı. Ve önünde hala iki tane, hala derken yani zaten genç, iki tane çok net Avrupa Şampiyonası var. İki tane zirvede oynayabileceği, fiziksel olarak hala çok iyi seviyede olabileceği iki tane daha şamp- Avrupa Şampiyonası var. Çünkü daha yirmi dört yirmi beş yaşında. E, tüm bunları düşününce aslında bu turnuvayı biz gelecekte bence iki türlü hatırlayacağız. Bir, az önce bahsettiğim gibi aslında o zaman bu takım finale gidebilirmiş. Finalde de ne olacağı belli olmazmış. Hakikaten önemli bir fırsat da kaçırılmış da diyeceğiz. Ama aynı zamanda bence bu bizim çocuklar sonraki turnuvalarda ciddi başarılar elde edecek ve biz yine bugüne bakıp ya o günden aslında belliydi. Çok daha genç bir jenerasyon olmasına rağmen, çok daha genç bir oyuncu grubuna sahip, turnuvanın en genç takımı olmamıza rağmen çeyrek finale geldik. Çeyrek finalde kapısından döndük. Sonuna kadar zorladık. İşte o zamandan belliydi. Bugün de bunu başardılar diyeceğiz. Kayıtlara geçsin. İnşallah Serbest sekizleri sizlerle birlikte daha uzun yıllar buradayız zaten. E, bugünleri olumlu anlamda hatırlarız diye umuyorum. Maç nasıl oldu? Ee, yine benzer bir formasyon ki doğruydu bence. Üçlü, üçlü oynamak Hollanda'ya karşı. Ki ilk yarıda çözümsüz bıraktık. Topla becerili, topla fark yaratacak oyuncularını alan savunması arasında hapsettik biraz. Yakın savunma yaparak. Çünkü ya şu bir gerçek. Burada özellikle Beşiktaş konusu olduğunda geçen sezon Beşiktaş'ın stoper e, eksikliği konusu olduğunda e, şöyle bir şey söylüyordum hep. Eğer stoperlerinizi yeterli seviyede görmüyorsanız e, ki bizim iyi stoperlerimiz var ama işte form durumları tartışılırdı. E, Merih iyi başlamıştı. İlk maçı da çok iyi oynadı. Sonrasında ceza geldi maalesef. Ama şöyle bir durum var. İkili stoper oynadığımızda çok uluslararası takım, seviyede takımlara karşı problem yaşayacağımız aşikardı. O yüzden e, o stoperlerin sorumluluğunu daha daraltmak için, daha azaltmak için üçlü formasyon dönmek en mantıklı tercihlerden bir tanesiydi. Hatta Crystal Palace'ta e, Glasner örneğini veriyordum. Glasner Crystal Palace'ın başına geçtikten sonra herkesi yendi. E, ve stopersiz yendi. Şu anda İngiltere milli takımda oynayan Guéhi yoktu mesela o zaman, sakattı hala. E, biz de milli takımda bu doğru tercihi yaptık. Abdülkerim'in ba- bariz bir performans artışı var. Mesela ilk iki maçta Abdülkerim biraz sallanırken üçlüye döndükten sonra tekrardan iyi performans verdiğini gördük. Orta stoperde önce Merih, bugün Samet çok iyi performanslar verdi. Sağ stoperde Kaan, yani şu anda ameliyat olması gerekirken oynuyor fiziksel olarak o durumda.
E, dörtlüde de oynayabilir tabii ki. Sağ bek de oynayabilir, stoper de oynayabilir. Orta sahada da iyi maçları var ama üçlü savunmanın sağında tam rolü oturdu ve alanı daralınca, sorumluluğu azalınca o da çok net bir şekilde ayakta kaldı savunmada. E, kanat beklerde Ferdi özellikle hücuma katılımları daha fazla oldu. Kontraya her zaman Ferdi tarafından çıktık. Bu maçta da öyle oldu. Mert Müldür yorulana kadar ciddi şekilde ayakta, ayakta kaldı. Orta sahanın da sorumluluğunu azalttık ve alan savunması normal şartlarda çok fazla yapamayan bir milli takımken e, ki hatta bunu Gürcistan maçında da görmüştük daha ilk maçta. Biraz daha derine çekilirken e, ciddi şekilde pozisyonlar vermiştik ama çok iyi tolere ettiğimizi düşünüyorum. Alan savunması çok doğru yaptık bu iki maçta. Hem Avusturya maçında hem de Hollanda maçında. Ve Hollanda maçında şöyle bir güzellik de vardı. Rakip çok fazla baskı da yapmıyordu. Orta saha civarında karşılıyordu ve biz de e, yerleşik savunmaya karşı pozisyonlarda bulduk. Hollanda isim isim bakılınca çok iyi savunmacıları var ama orta sahasıyla savunma hattı çok yapışık oynamıyor. Böyle bütün halinde hareket eden bir takım değil aslında Hollanda. Ve biz önce savunmada ayakta durduk. Fazla pozisyon imkanı vermedik. Ondan sonra kontra atakları çok doğru çıktık. Arda Güler'in ya bu yaşındaki liderliğiyle kontra atakları çok iyi çıktı. Barış Alper'in koşu devamlılığıyla, koşu temposuyla zorladık. E, Ferdi'nin dediğim gibi ilk kontra silahımız Ferdi Kadıoğlu'ydu. Rakibi alan savunması arasında hapsettiğimizde kazandığım to- kazandığımız toplarla Ferdi tarafından çıkmaya çalıştık. Ve ilk yarıda özellikle başarılı, başarılı olduk diye düşünüyorum. E, çok iyi bir ilk yarı. Golü de bulduk. Gol de çok güzel. Yani çünkü şu bakımdan güzel. E, atak devamlılığını sağladık. Ya o pozisyonda, o gol pozisyonu öncesinde sürekli bir baskımız vardı zaten. Dönen topu alıp tazeliyoruz. Dönen topu alıp tazeliyoruz. E, Arda Güler hiç zaman kaybetmeden kullandığı ayağına topu çevirmeden sağ ayağıyla kesti ve top havadayken herhalde hepimiz gol olacağını anladık. Çünkü çok pis yere gitti top. Ne kalecinin çıkabileceği, ne savunmanın yetişebileceği ve orada bizim formadan, bizim çocukların formasından üç dört tane gördük. Top o bölgeye gidiyordu ve o anda gol diye ayağa kalktım ben zaten. Tam zamanda gol de geldi. Ee, ilk yarıyı önde kapattık. İkinci yarıda çok doğru bir hamle yaptı bence Koeman. Weghorst oyuna girdi. Çünkü Weghorst pivot santrafor şu demektir. Oyunum işlemiyorsa, sistem işlemiyorsa uzun topa geçelim, pivota geçelim. Ee, ki bir önceki maçta Gregoris oyuna girdikten sonra daha zorlanmaya başlamıştık. Çünkü fizik olarak cevap vermekte daha zorlanıyoruz. Ee, Weghorst oyuna girdi. Hollanda oyun üstünlüğünü, üstünlüğünü aldı. Ee, fazla direkt topları çıkamamaya başladık. İki tane önemli pozisyonumuz var yine. İşte Van Dijk'ın sarı gördüğü, Ake'nin sarı gördüğü ki orada Barış Alper'in ciddi çabası var. Oraya geleceğim. Ee, ama Hollanda'nın verdiği bu taktiksel reaksiyona, hamle reaksiyonuna maalesef biz cevap veremediğimizi düşünüyorum. Şu yüzden şimdi Weghorst oyuna girdi. Ciddi şekilde iş fiziksel oyuna döndü. Ki bizim için mesela bu hem iyi bir haber hem kötü bir haber. Taktiksel olarak pozisyon vermedik ne Avusturya'ya ne de Hollanda'ya. Taktiksel yapı olarak alanları kapatarak aslında pozisyon vermedik. Pozisyon verme nedenimiz fizik olarak bitmemizdi. Fizik olarak cevap veremememizdi.
Ee, Avusturya'da bir noktadan sonra fizik olarak cevap veremediğimiz için ciddi baskı yedik ve pozisyonlar da fiziksel pozisyonlar, hava topu. Aynı şey Hollanda'ya karşı oldu. Hollanda bizi pas örgüsüyle örerek, savunmamızı delerek atmadı aslında golleri. Fiziksel olarak boğarak attı. E, Weghorst oyuna girdikten sonra özellikle o fiziksel oyun daha kuvvetli hale geldi. Bir, yani bir bir oldu maç. E, De Vrij'in golünden sonra iki adam daha tazeledi Koeman. Biz hala bekledik. Gerçekten Montella hem Avusturya maçında hem de Hollanda maçında çok doğru maç planları yaptığını düşünüyorum. Aklındaki oyunu oyuncular çok iyi lanse ettirdiğini ve karşılığında çok iyi aldığını düşünüyorum maç planı bakımından. Ama iki maçta da reaksiyon olarak geride kaldı. E, Avusturya maçında da bu kadar oyundan düşmeyebilirdik. Biraz daha erken tazeleyebilirdi. Mesela Kenan hatta daha ilk yarıda çıkabilirdi. Avusturya maçından bahsediyorum. Burada maç ertesi bölümünde de bahsettik. Burada da çok bariz, bağıra bağıra fizik olarak düştü takım. Hatta dediğim gibi bu arada oradaki yorumcu arkadaşlarımla beraber izliyordum maçı. Ben dedim ki tur verdik, tur bitti yani. Daha bir sıfır iken. Da bir sıfır öndeyiz hala. Dedim elendik. Yani bu şekilde giderse çıkamayacağız belli yani buradan. Ki öyle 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 dönen topları sürekli vere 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 maç iki bire kadar geldi. Ondan sonra oyuncu değiştirdik. Ee, bunun hatalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok göz göre göre fiziksel olarak oyundan düşük. Göz göre göre baskı yedik. Göz göre göre iki tane yedik diye düşünüyorum. Ee, mesela Mert Müldür gerçekten fazla fazla bitmişti fizik olarak. Maça iyi başladı ama zaten sezon bütün sezon oynayan bir oyuncu olmadığı için e, üst üste maç çıkartınca bariz yorulduğu belliydi. Mesela ikinci golde kademeye geliyor ama adamın önüne geçemiyor. Artık o yorgunluktan kan, kan beyne gitmeme durumu olur ya, futbolcular da hep öyle anlatır. Yani aslında yapmam gereken biliyorum ama bir, bir şekilde olmuyor diye yorgunluktan. E, Mert bayağı bitmişti. Tazelenmesi gerekiyordu hemen. E, Kenan silik maç çıkartıyordu yine. Tazelenmesi gerekiyordu hemen. Kontratakları da çıkabilmemiz için sadece Barış Alper tarafından çıkabildik. Kenan'ı da tazeleyip oradan da çıkabilirdik. Okay'ın çok da erken girmesi gerekiyordu. E, hem alan savunmasına geçtikten sonra Okay örümcek gibi topları toplayabilecek bir altı numara. Hem de uzun. Ya adamlar Weghorst'u artmış. Takımı iyice uzatmış. İyice hava topuna dönmüş. Bizim orta sahada da uzama, uzamamıza gerek vardı. Çünkü e, orta sahamız aynı zamanda savunmaya yapışık oynadığı için stoper gibi de davranıyordu. Salih'i bayağı kendi ceza sahamız içinde görüyorduk sürekli. Okay'ı da atabilirdik çok da erkenden maç bir sıfır iken. Bence maç bir sıfır iken üç tane oyuncu değişikliği lazımdı. Okay girecekti, Mert Müldür tazelenecekti ve e, Kenan tazelenecekti diye düşünüyorum. O tazelemeyi yapmayınca biraz bariz bir şekilde iki bir oldu. Ondan sonra tazeleme geldi.
Kanat bek, işte bek değişti. Kenan değişti. Cenk girdi. Sonra Semih girdi. Dörtlüye döndük. Ve bir anda biz baskı kurduk. Gerekli baskıyı kurduk. Hem bu beni mutlu da etti. Ya Hollanda gibi bir milli takıma karşı, bir ekol milli takıma karşı daha yeni birkaç sezon önce bir resmi maçta ciddi fark yediğimiz ve taktiksel olarak da fark yediğimiz, her anlamda fark yediğimiz rakibe karşı o baskıyı kurabilmemiz bu e, oyuncu grubuyla beni mutlu da etti. Ama bir taraftan da şunu dedim. Ya erken bu tazeleme işlemi gerçekleşseymiş o kadar da oyundan düşmezmişiz. Belki de hiç o skoru vermeyecektik. Belki de geçecektik turu. E, o yüzden içimde ukde olarak kaldı e, bu kısım. Onu da söyleyeyim. E, Montella gerçekten biraz biraz değil bayağı geç kaldı oyuncu hamlelerinde. Şimdi bireysel performanslara gelelim. Mert müthiş bir turnuva çıkarttı. Kaleci Mert harika bir turnuva çıkarttı ve Beşiktaş için de önümüzdeki sezon adına iyi haber. Bayağı özgüvenli bir şekilde gelecek. E, önünde de Paulista geldi. Bir tane daha iyi bir stoper gelecek diye düşünüyorum. Önünde de daha güçlü bir savunma hattıyla e, bambaşka bir sezon sergiler. Ferdi turnuvanın en iyi sol beki tartışmasız. Mert Müldür yorulduğu dakikalara kadar çok verimli oynadı. Turnuva boyunca çok da güzel bir gol attı. Samet bir pozisyon dışında çok iyi turnuva geçirdi. Bir pozisyon sadece. Hani Portekiz maçı da o saçma hata yaptığı için o maçta çok kötü oynamış gibi aklımıza kaldı ama bence ki çok büyük bir hata. Direkt birden bir farkla daha geriye düşüyorsun. Ama sadece o hata dışında çok başarılı performans. Ee, bence Jose Mourinho aklında üçlü oynatmak varsa takımda tutabilir ki zaten Türk oyuncu ihtiyaç var. Ee, Samet gerçekten takımda kalabilir orta stoper için özellikle bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Kaan Ayhan iyi turnuva geçirdi. Abdülkerim üçlüye döndükten sonra tekrardan kimliğini yakaladı. Öncesinde sallanıyordu ama üçlüye döndükten sonra bu maçta bence gayet iyi performansı vardı. Hakan Çalhanoğlu gayet iyi bir turnuva geçirdi. Ee, yanında çok net bir isim yazamadık. Bazen Kaan oldu, bazen Salih oldu, bazen Okay oyunda sonradan girdi. İsmail keşke bu maçta cezalı olmasaydı. Gerçekten orta sahada e, çok fazla düştük. Duran topları kazanamadık. Ve son yarım saat İsmail'e bile çok ihtiyacımız vardı. Yani diyelim ki e, işte cezalı değil de sakatlığından dolayı bir yarım saat kullanacağız İsmail'i. Şu son yarım saat İsmail olsa bambaşka bir şey olurdu. Yani Salih'in yerine İsmail'le tazelemiş olsaydık bu kadar baskı yemezdik ve dönen toplar daha çok bizde kalırdı ya da biraz daha savunma ön tarafa çıkartabilirdik. Önemli bir oyuncu. Ee, onu da keşke daha fazla kullanabilsek. Hem sakatlığından kullanmadık hem de cezalı oldu, bir tane sarı kart delisi bir hakem yüzünden <laughs> e, cezalı duruma da düştü. E, onun haricinde e, Arda Güler merkeze geçtikten sonra çok olgun oyunlar oynadı. Bu maçta da çok olgun işler yaptı. Ayağına, ayağına aldığı her topla istasyon oldu. Doğru zamanı bekledi. Doğru zamanda to- topu ayağından çıkardı. Yine çok etkili kornerler kullandı. Yine bir asist yaptı. Müthiş bir turnuva.
Real Madrid oyuncusu zaten. Yani artık Arda Güler'i bakın bak geliyor, şöyle oyuncu geliyor demeye gerek yok. Bunu üç sene önce bahsediyorduk zaten de artık bunu demeye gerek yok. Adam Real Madrid oyuncusu. Ee, ama çok daha iyisi olacak Arda Güler. Yani bir gün şu mutlaka olacak zaten. Ballon d'Or adayları listesinde kendisini göreceğiz inşallah. Ee, gelecekte. İşler yolunda giderse, Allah korusun sakatlık falan olmazsa bir iki tane vuralım. Ee, Arda Güler'in önü çok parlak. Ee, Kenan'dan daha iyi bir turnuva beklerdim açıkçası. Santraforlar zaten çok fazla kullanmadık. O konuya geliriz sonrasında. Ee, Barış Alper Yılmaz çok iyi bir turnuva geçirdi. Bu maçta da çok iyi oynadı. Yani iki tane sarı kart aldı Hollanda savunması. İki tane önemli oyuncusu. Bir tanesi Ake. Arda Güler'e düşürdüğü için sarı kart gördü ama orada Barış Alper Van Dijk'ten hava topu aldı. Yani bir kanat forveti olarak Van Dijk'ten hava topu aldı. Ee, sonrasında yine Van Dijk de birebir de onu geçti. Van Dijk'a sarı kart çıkarttırdı. Ki Van Dijk'ın biliyorsunuz bir ara üç sene çalım yemiyordu. Şimdi o, o Van Dijk değil ama geçen sezonki formuyla tekrardan en iyi haline çok yaklaştı. O haline yani bu çalımlar attı. Ee, gerçekten çok zorlu bir stoper olmasına rağmen karşısında hep onunla eşleşmiş olmasına rağmen, hatta sol bekte de Ake olmasına rağmen City'nin stoperi ya da sol beki çok çok etkili maç çıkarttı ve bu turnuva Barış Alper için de büyük bir kanıt oldu. Artık top hem kendisinde hem tabii ki Galatasaray'da ne zaman satmak isterse çok ciddi bir bonservis ge-, geliri elde edecek kendisinden. Ve biz Barış Alper'i çok iyi liglerde her hafta acaba ne yapıyor diye bakacağız. Aynı şekilde Ferdi için de bu geçerli. E, Fenerbahçe ne zaman isterse Ferdi de çok önemli bir kanıt turnuvası oynadı. Çok ciddi bonservislerle, e, bu oyuncuları satabilir diye düşünüyorum. yedi dakikalık Semih Kılıçsoy'u konuşalım. E, bir taraftan hem yine üzüldüm. Daha fazla süresi olabilirdi bu turnuvada kesinlikle. Mesela Kenan rolü de olabilirdi. İlla santrafor oynatmıyorsanız Kenan rolünde de oynayabilirdi Semih Kılıçsoy. Çünkü Beşiktaş'ta da çoğunlukla sol kenar forvet gibi oynuyordu. Kuvvetli bir oyuncu. Gol vuruşu olan bir oyuncu. Sezgileri iyi olan bir oyuncu. O ki o yedi dakika içerisinde o kenar ortada neredeyse golü atıyordu. Ee, yani bazı oyun, golcüler için denir ya top çekiyor onu diye. Nereye giderse top oraya geliyor diyor. Aslında bu tam tersidir. Golcü, golcülük sezgisi olan oyuncular doğru yerde pozisyon alır. Şuraya düşebilir top, şuraya sekebilir diye doğru yerlere hareket eder. Semih'te hem bu özellikler var. Doğal bir golcülük sezgisi. Hem de kendi pozisyonunu yaratma becerisi var. Kenan'ın bu kadar eksik bir turnuva geçirdiği dönemde Semih'in o rolde madem santrafor oynatmıyorsun ki tam hani Semih klasik bir santrafor da değil. Bence Beşiktaş'ta da klasik bir santraforun yanındaki yardımcı forvet ya da ikinci forvet rolünde, sol forvet rolünde ol- olması gerekiyor. Mesela Weghorst bir dokuz gelir. Sol forvette Semih olur. O zaman çok daha fazla verim artar diye düşünüyorum.
E, milli takımlar hani tek dokuz gibi kullanılmıyorsa bu anlaşılabilir taktiksel olarak. Ama Kenan'ın rolünde maçına göre ikinci forvet olarak oynatabilir, kontra atak forveti olarak oyuna girebilirdi. Yani süresi daha uzun ol- olabilirdi. Ama yine de bu şekilde bitirmiş olması turnuvayı bence kendisi adına kötü olmadı. Şu anlamda kötü olmadı. Neredeyse hiç süre almadan sadece e, işte kadroda bulunmuş bir oyuncu olarak zamanında Ronaldo da, fenomen Ronaldo da böyle doksan dört Dünya Kupası'nda kadroda vardı ama hiç süre almadı diye hatırlıyorum. Yani öyle yani genç bir oyuncu takılsın burada. Hiç süre almadan geri dö- dönebilirdi ama en kritik maçta çeyrek final maçında süre aldı. Gole çok yaklaştı. Orta sahada çok güzel bir istasyon olduğu an var hatırlarsınız. Şöyle iki kişiden kurtulup atak başlatıyor ve onun devamında da önemli bir pozisyona giriyoruz. Yani o yedi, yedi dakikayı iyi kullandığını düşünüyorum ve mesela sevenlerini de mutlu etti. Semih keşke daha fazla oynasaydı dedirtti. E, ve özgüven açısından da daha kötünün iyisi bir final oldu kendisi adına. Süre almış. Fark yaratabileceğini göstermiş. Bu şekilde e, Beşiktaş'a geri dönecek. Önümüzdeki sezonda zaten Beşiktaş'ta iyi bir takım yapısı içerisinde çok daha iyi bir sezon geçirecek. Genç bir oyuncu. E, bundan sonra Uluslar Ligi var. Sonrasında Dünya Kupası elemeleri. Dünya Kupası'na gidelim umarım. E, gideriz. Yani artık gitmemiz lazım. Bu jenerasyon bunu hak ediyor. Semih Kılıçsoy da çok daha olgun, çok daha rolü oturmuş bir oyuncu olarak oralarda çok daha fazla süreler alacaktır diye umuyorum. E, bu şekilde benim milli takıma dair notlarım. E, bireysel performanslar konusunda da, e, takım performansı, teknik direktör performansı konusunda da görüşlerim bu şekilde. Dediğim gibi hem gurur duydum. Hollanda'ya karşı gereken ne varsa yaptık. Özellikle son dakikalarda gereken reaksiyon verdik ama bir taraftan da doğru müdahalelerle, do-, doğru hamlelerle, doğru tazelemeyle belki de geçebilirdik. Belki de final de hayal değildi. E, o da biraz içimde ukde olarak kalacak. Ama e, dediğim gibi gerçekten e, bizim çocuklar performansını gördük bu turnuvada. Geçen turnuvanın fersah fersah ötesinde bir performans. E, bundan sonrası için de gayet umut aşıladılar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.